Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ee, M P L'deyim. Final maçı e, Melissa aldım. Zorla. Alucard'a yalvar yakar. Yani yalvarmadık da. Rica ettik. Ama karşıya Julian saldık. Pharsa saldık. Hanabi yani
Mobilelends'a hoş geldiniz.
sıkıntı. Direkt şöyle Midas'la başlayacağım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Freya ne yapıyorsun?
Geç.
Geri çekil kanka.
Doldu. Geri çekil.
Bak.
Gecenin ruhunu dokuyorum.
Ne yapıyor bu? A F K mı bu? De, A F K desem base'de kalır. Franco şeyin ormanında. Hmm. Abi nelerle kimlerle uğraşıyoruz ya. Şuna baksana ya. Şunu bir dürtelim güzel. Git abicim git, üste git. Bu ne bu? Bot mu la bu? Ya kardeşim X P nasıl gözükebilir ya?
Gauss'un bir
Sen de burası nasıl X P gözükebilir ya? Saçma sapan konuşma ya. Hadi ben bilmiyorum. Johnson niye geliyor buraya? Dur kanka, şu minyonu itip gelmem lazım. İlk kanı verdik. Ben de sana güvenmiyorum. <laughs> Niye diyor bunu? Pik ekranında az önce dedim ya Alucard'dan rica ettik diye. Altına gideceğim ben dedi. Ben de dedim ki kanka video çekeceğim dedim. Yani müsaade eder misin? Tamam dedi. Şey yaptı.
Gel de biraz
Ormana gideceğim dedi. Alucard oynayacağım dedi. Bir maç sayısı bir oran attı abi. Ben dedim ki ya Freya keşke sen gitseydin dedim ya. Şeye, ormana. Hiç dedim buna güvenmiyorum.
Ay ışığı altında onur çıkarmanın keyfi çok başka.
Bana güvenmiyormuş şimdi. Lan dakika daha bir. Ah be John. Ah be John. Ah be John.
Canın çok yanacak.
Oho, Pharsa da geldi. Yani orada Pharsa'yı keserim ama ben de ölürüm kanka. Bak beni zorluyor bunlar.
Çatlak diyorsun.
Oy iyi kaçtık. Şurada Julian var. Geri çıkacağım. Bizim ormanı alıyor. Bak.
Canın çok yanacak.
Dodge mekanik. Abi saçmalığa bak. Adamın tek skill'i yüzde yirmi vurdu ya.
Varsın.
Tamam kes bunu.
Canın çok yanacak.
Tamam bende kaldı kili. Alucard'da kalmasın. Alucard yine öldü. Gel John gel. Louis gel. Gelin lan.
Canın çok yanacak.
Tamam büyülü kılıç çalıştı. Ya uf. Şu yenileme basıyorum. Hanabi'nin skill'i kuleden sekip bana geliyor ya. Çıldırıyorum ya. Şurayı itip hemen base atacağım.
Hiç bitmeyen bir tutulma mı? Ay ben buna bayılırım.
Tamam. Hiç gerek yok. Loi yapma, Loi yapma.
Yeni başlıyor.
İyi tamam, vurmadı.
Canın çok yanacak.
Aferin, base atıyor. Oradan dört olsun. Ee, ben şey yapmayacağım. Minyon alsın, dört olsun. İşimize yarar.
Aa, işte bunu seviyorum.
Zınk. Güzel, dört oldu. Ee, ayakkabısız oynayacağım ya. Hans'ın pençelerini çıkalım.
Mi istersin yoksa diken?
Abi bildiğin gel beni çek dedim, sen adamsın ya. Şöyle uzaklaşayım. Yenileme yine bozuldu. Sıkıntı yok. Arkadan tarıyorum. Franco öldü. Bu da ölecek. Bu da ölecek. Bu da ölecek. Oh.
Bunun olacağını bile görürdü.
Tamam. Çok güzel. Oldu. <laughs> Ya görüyor musun bak.
Canın çok yanacak.
Minyonu salmasam adam dört olamasa gittim. elli dört aldı, altında cukkaladık. Ee, şey yok. Julian yok. Abicim.
Başımdan. Canın çok yanacak.
Allah, canıma bak, canıma. Canıma baksana. Alucard ne yapıyor? Orman kesiyor, anladım.
İlk hatırladığım bu bahçede uyandığım tutulmaya başladığım.
Sinirden yazamıyorum. Gitti bir de öldü.
Canın çok yanacak.
Ay ay. Bu önde mi karşılayacak? Oğlum A D C'nin farmını niye alıyorsun? Manyak. İlhamım olsa şöyle yapalım.
Canın çok yanacak.
Tamam, yeterli bence bu hasar. Hmm, çakal.
Canın çok geceyi sıcaklar.
Çıkabildin mi sen? Yok.
Ne o öyle orada put gibi dikiliyorsun?
O bir kere olur Franco.
Kaos yaşa.
Ya gerekirse satarım kuleyi, hiç sıkıntı yok da. Bunlar. Aynen kanka.
Canın çok yanacak.
Hah. Çok güzel. Şimdi şöyle tara bakalım.
Canın çok yanacak.
Ya senin ben.
Sana biraz acı biraz da gülüş lazım.
Kaçtı mı o cidden ya? Yok, kaçamadı, tamam tamam. Sen gitme Loi. Tamam sen gitme.
Canın çok yanacak.
Ben onu kaçırmam bak. Ama John öldü ya.
Benimle sağlam.
Abi sürekli bir ölüm haberi, ölüm bildirimi. Allah. Tamam, bu da bitti. Oğlum bu ne vuruyor lan?
Bittiniz siz.
Kule, kule.
Sabır, sabır, sabır. Başka bir şey demiyorum. Kaotik çıkacağım. Yani şeyle hasar verirsek skill'le menzilimiz artsın.
Ciddiyim oynayacağım. Canın çok yanacak.
Abi tabi keyfi yerinde. Kulesi açıldı. Ben şunu alacağım ya. Sen gerçekten çok berbat bir oyuncusun ya.
Canın çok yanacak. Acıdan kıvran biraz.
Vallahi John binemeyeceğim. Şurayı itmem lazım. Aferin sana.
Canın çok yanacak.
Hanabi midi itiyor. Az sabırlı davransaydın keserdik onu.
Altında olay çıkarmanın keyfi çok başka.
Şu Julian'ı kesmemiz lazım ya. Çok bozuk, aşırı bozuk. Ve iki item, üç item çıktıktan sonra ölmüyor. Sen ne yapıyorsun lan?
Yanacak.
Ee, öldün kanka.
Canın çok yanacak.
Oo, anladım abi. Hala vurmaya çalışıyor ya.
Canın çok yanacak.
Ben satarım orayı. Çünkü ben ona güvenmiyorum. Gebersin orada.
Çok yanacak.
Ki geberecek de muhtemelen. Hayret. Leo iyi olmasa çıkamıyordu.
Canın çok yanacak.
Şu yengeci alalım. John öldü. beş bir ikiyiz.
Canın çok yanacak.
Kostüm harika. Maç harika. Takım harika. Daha ne olsun abi ya.
Canın çok yanacak.
Şu kuleyi açalım. O Tosbi'yi kim aldı? Çaldırdı mı lan? Allahu Ekber.
Canın çok yanacak.
Ah tamam. Onu yemememiz önemliydi. Bak Freya'ya bak Freya'ya. Ya sabır. Binemem kanka. Lane'i iteceğim. Biri gelir mi buradan? Fars'a gelsene. Hmm, Hanabi geldi. Ama buna dalamam. Arkası var. Şöyle yaparım sadece. Niye böyle yaparım? Hı? Aşırı salakça bir hareketti ya. Evet. Blue'yu da çaldırdı.
İşlerimi seviyorum.
Ee, mecbur doğa rüzgarı çıkacağız. Niye mecbur tabii ki. Şimdi daha şu ana kadar Martis'le karşılaşmadık ama bir de Martis var. Ulan hadi lan. Allah'ım yarabbim. John'un çarptığı yere bak. Tek yani şu an oynayan Loi ve Benes ya. Bak adam kesti Hanabi'yi. kırk saniye var Lord'a, satmayın abi. Şurayı itip senle bir gitsek John. Geliyor mu ultin?
Garson bizzat kendisi olmaya geliyor.
Güzel olurdu oraya işte. Loi'nin ölmesi sıkıntı. Şu aşağıya iteceğim tersi. Yani siz de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Lord öncesi Lord'un bulunduğu koridorun diğer koridorunu iterek.
Ay ışığı altında bu çıkartmanın keyfi çok başka.
Yani şimdi neye yarayacak? Bak şimdi ben bunu ittim. Şu farmı da iteceğim. Ee, gideceğim Lord'a gideceğim. Yok. Şurada bekleyeyim azıcık. Gelirler mi? Hmm, Julian burada. Şey yapmam, dalmam.
İlk hatırladığım bu geceyi kucakla.
Keser beni yani. Baksana.
Canın çok yanacak.
Smite'ı da koydu, öldük. İlham basacağım da.
Canın çok yanacak.
Öldük ya. Hiçbir türlü kaçar yok. Hmm, yapacak bir şey yok. Kesin onu kanka. Tamam, çok güzel. Şöyle infoyu da verelim. Smite attı. Ölü zaten adam da. Aferin sana. İkinize. Lord gitti. Elleme gitsin ya. Çaldın mı lan onu?
Her düşüş başka bir çiçeğin
Bakamıyorum heyecandan. Yok.
Canın çok
Olsun, en azından denedi. Ben şurayı da alayım. Malum bizim global orman hiçbir halta yaramadığı için.
yanacak.
beş birdik, beş üç olduk ya. İki kere Julian geldi. Selamünaleyküm dedi. Burada.
Canın çok yanacak.
Aynen bak saldım şu an.
Sana biraz acı biraz da
Kız Merem, başka adam mı bulamadım beni öldürdün?
Canın çok yanacak.
Oradan çık kanka.
Canın çok yanacak.
Denk geldin. Güzel, doğa rüzgarımız bitti.
Şimdi bittiniz.
Heh, ne var heh. Ne var global Alucard.
Canın çok yanacak.
Biliyorum ne yazacağını. O yüzden hiç şey yapmıyorum. Oo, selamünaleyküm Martisaga. Misilleme de bastı. Aşağıda öldüler. Çok kötü oldu bu. Bak Lord geliyor, adamlar ne yapıyor bak. Allah belanızı versin sizin ya. Ben bunu nasıl tutayım ya?
Bu ışıltılı gece senin yüzüne Canın çok yanacak.
Benim burada var ya.
Franco çekmesin, tamam. Tam şey diyordum. Farsa ultisini atmış herhalde diyordum. Aman. Dualarla yaşıyoruz yemin ederim ya. Şöyle bir tarasak mı be? Minyonu temizleyelim. Çok güzel çarptım da. Ama kapatıyor önümü. Aferin, bir işe yara. Da var. Ayakkabı çıkacağım çünkü üf, olmuyor ya. Çok ağır kalıyoruz ya. Fırtına çıkacaktım da ayakkabı yerine. Abi bizim şu an saldırı hızına değil de hasara ihtiyacımız var. Çok güzel ölüyor diye reportlayalım. Yani sanatsal hepsi.
Ay ışığı altında
Çık kanka çık. Bak Lord var elli saniye. Çok güzel. Onlar da sattı. Hmm, yani bu da gelişmiş Lord olacak. Daha on sekiz Lord'u değil de. Sıkıntı yani. Özellikle karşıda Julian piki var yani.
Bahçede uyandığım ve tutulmaya baktığım.
Aynen kanka çektim. Bak şöyle giderken bir iki tane vurayım. Baitleyeyim de gelir mi ki?
Geceyi kucakla.
Da tep diyorsunuz. Hmm. İşte sebebi belli oldu arkadaşın. Kalpten gidiyordum yemin ediyorum ha. Ah Beloi, ah Beloi. Tarayayım. Vurayım ama, ama vurayım ama. Tamam, devam et, devam et. Devam et, onu ben keserim. Hadi. Çok güzel. Hadi. İşte bu ya. Boru mu lan? Hayırdır? At dirseğine bak ya. Biz sana sal diyorsak boşuna demiyoruz ya kardeşim. on saniyeye Franco doğuyor da. Ee, Loi'yi tamam ya. Dur şuradan. Hemen onu alalım da en azından baskın yersek görüşümüz olsun. Bir nebze de olsa. Ama gelmeniz lazım. Loi'yi bırak orayı, gel. Gel, minyon tutar orayı, bırak gel. Allah. Lord'u bozmaya çalıştı da fiskesini attı. Kes onu. Bu geldi çalmaya. Oy. Aynen kanka, Aras Kargo bak. Şu an kestim ben. Bu tank mı kasmış lan?
Kill de bende kalmadı. Olsun. Ee, sat onu. Doğa rüzgarını sattık. Ne çıkabiliriz? Altın asa alacağım ya.
Aa, o işte
Şöyle bir öldü o. Çok iyi be. Bak bu kritik bir hamleydi. Yani
içine çekmiyor.
sen duracak mısın orada cidden? Ha, göründüğünü mü, görünmediğini mi zannediyor bu? İlham bastım ya ölsün diye. Çok da mühim değil zaten. Tamam. Hanabi saldı Lord'u. Buradaymış. Şöyle bir zınk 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 zınk. Nasıl vuruyorum? Bak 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 bak. Yakalayamıyor. Dodge mekanik. Çok iyi. Ee, adam aşağıya itiyor. Tamam. Martis geldi. Şey doğacak, doğacak. Julian. Şunu kestik mi lan? Vurun lan. Vurun lan. Çok iyi. Aç bu kuleyi de. Bir şey diyeyim mi? Oyunu bitiririz. Saldır. Saldır.
Themis.
Allah. Öldüm ama oyun da bitti. Oh be. Rahatladım yemin ediyorum. Şöyle hasar tablosunu gösterelim. Videoyu kapatalım. Videoya like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.